Bir şeyiz. Ee, bu Toda Çoda'dayız. Ee, bu sefer normal evde challenge, yani normal evde kalacağız. Ee, bu ne zaman açılacak? Hemen şöyle bir düzenleyelim. Kedi kedi şeyimiz de varmış. Lazımsızları aşağı fırlat. Şimdi bizim eşyalarımız hazır. Bu eskiden hani bir tane olan vardı. Adı Hasan'dı. O büyüdü. Bu anne saçlarını ben düzgün yaptırdım. Bu da baba. Anne anne bir şey evimiz mi? Evet evet oğlum. Burası yeni evimiz. Evet oğlum, burası da yeni evimiz. Bak nasılmış, böyle bir gezin bakalım. Tamam baba. Ay arkadaşlar, ben şu an videodayım, farkında olun. Evet, şurada videodayım arkadaşlar. Neyse. Aa, kedicik var. Anne baba. Efendim, gelin yanıma, geliyoruz. Bey, bu ne kadar tatlı. Evet, çok tatlı. Kutunun içine galiba sıkışmış. Gelin bunu içeri koyalım. Evet, hayır. Burada gezilsin birazcık. Oh, çiçekleri de sulayayım. Şunları hemencik mutfağa taşıyayım. Bakın, buraya koydum. Oyun konsoluyla oynayın. Ya bir tane kardeş almıştım ben de. Bak kardeş, kardeş. Merhaba. Merhabalar, merhabalar. Ben burada daha yeniyim.
Bu üstü giyinsen mi? Giyin giyin, istediğini giy. Tamam. Bak büstü giy mesela. Aha bu bana yakıştı. Bak kardeşin orada artık onun istediği gibi oynayabilirsin. Evet. Kardeşim gel bak burada oyun oynayalım. Tamam. Vay ben kazanacağım. Bel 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 bel. Onlar oynasın. Oğlum. Efendim ay. Ay babası mı oynuyormuş?
İğnem benim iğnem.
Ya ben uyuyacağım ben de. Ay çocuklar bence de akşam olmaya başlıyor. Hemen gelin de uyuyalım. Işıkları kapatalım da. Evet uyuyalım. Gel. Biz üstte yatıyoruz, siz de aşağıda. Aşağıda yatak yok ya ama. Anne. Evet evet. Evet Esil. Şimdi bir bakalım ee, şey Nazlıcığım. Aha bak burada var. Nazlıcığım. Ya, hadi size iyi geceler. Uy, biz uyuyalım. Hadi geliyorum. Aa, sabah oldu. Anne uyuyayım baba. Anne baba uyuyalım. Tamam Nazlı kalkıyoruz. Ay ben de kalkayım. Hiç kalkasım yoktu da. Neyse. Kahvaltıyı hazırlayayım bari ben de size. Ya gelin ya bugünlük taşınalım mı? Burası çok çirkin. Tamam taşınayım. Gelin bakalım arabaya. Tamam ben sürdüğüm için öndeyim. Hadi gidelim. Arabayı sürüyorum. Vur vur.
Bip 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 geldik. Tamam, iniyoruz. Hop. Beşinci kat. O beşinci katı mı seçti ya? Şşt, asansörden inin. Tamam, iniyoruz. Hop, indik asansöre, çıkıyoruz galiba. Aha, yeni evimiz ne güzel. Baba baba baba. Efendim oğlum. Ya burada oyuncaklar. Evet, burada fazla bir şey yok ama bakın burada azıcık oyuncak var. Onlarla oynayabilirsiniz. Mesela burada iki tane araba var. Bir tane oyuncak var. İsterseniz alabiliriz yani. Ben çok istiyorum. Ben çok istiyorum. Benim var oyuncaklarım baba. Kızımıza da alalım o zaman. Almayalım ya. Bir yerde oynarız. Gel. Araba yarışı yapalım o zaman. Bak ben şunu çok beğendim. Ben de şunu beğendim. Oynayın bakalım. Ehe, benim bir de bu var. Topu. Çok da güzel. Aa, Cava geldi. Cava mı geldi? Çocuklar kenara çekilin. Çocuklar evet kenara çekilin. Batabilir ayağınıza. Ben hemencik temizleyeyim. Tamam. Olur böyle şeyler. Sakın üzülmeyin. Hemencik temizleyelim. Çık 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 çık. Ah, temizledik. Tamam, geçebilirsiniz oraya çocuklar. Ay, geri geçelim. Bir daha topla oynamayalım. Camı temizledik. Ay. Bey, efendim. Ya şu çocuklar çok tatlışlar. Baksana ne güzel oturuyorlar. Vallahi. Evet. Mete çok güzel oturuyor. Nazlı da güzel oturuyor. Neyse. Ben üstümü değiştireyim. Ay yanlış şey aldım.
Bir, iki, üç.
Yok ya, bu üstüm güzel. Acaba ne yapsak ya, canım sıkılmaya başladı. Bence de çocukları alıp birazcık gezinelim mi? Yok yok. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Kardeşimle birlikte çektik. Yanımda kardeşim var. Gizlice annemlerden çektik. Haberiniz olsun. Arkadaşlar abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ne? Anne sen de mi biliyordun? Görmedim sanki oradaki kamerayı. Ha ha ha. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenmeyi. Evet beğenmeyi. Hadi görüşürüz.